Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, soy ağaçları ile ilgili bir e, soru çözeceğim. Sınavda beklediğim bir soru. Bakın soru diyor ki taralı alan özelliği gösteriyor. Buna göre X kromozomu üzerinde bu soy ağacı ne yapılır, aktarılır mı ona bakacağız. X kromozomu üzerinde baskın, mesela bozuk dentin X'in üzerinde nedir? Baskındır. X büyük D yazdım. Burası erkek olduğu için Y yazdım. Y'yi nereden alacak arkadaşlar? Erkekten. X büyük D'yi nereden alacak? Annesinden. Bakın annesi taralı mı? Hayır. Halbuki X büyük D olduğunda ne olacak? Taralı olacaktı. O zaman X kromozomu üzerinde baskın özellik için bu soy ağacı geçerli değildir. X kromozomu üzerinde çekinik geçerli mi? Mesela renk körlüğü arkadaşlar. X küçük R Y. Şimdi Y'yi nereden alacak? Babasından. Küçük Y'yi nereden alacak? Annesinden. Annesi taralı olmadığı için büyük R yazdım. E babası da taralı olmadığı için büyük R yazdım. Bakın burası için oldu. Sıkıntı yok. Buraya gelelim. Y'yi buradan aldı mı? Büyük R'yi de buradan alacak. Evet. O zaman bura taralı değil. X büyük R. Bura büyük R, büyük R de olabilir. Büyük R, küçük R de. E, e, çaprazladığımızda büyük R, büyük R, büyük R, küçük R. Diğeri de öyle. O zaman bu özellik için nedir? Geçerlidir. Bu özellik için geçerli değildir. Y'ye bakalım. Y'de görülüyorsa babadan oğula geçer. Baskın veya çekinik olması fark etmez. Ne olacak? X, Y, B. E babadan Y'yi aldı. E, babası taralı değil. O zaman bu özellik için de geçerli değildir. Otozomal çekinik. Bakın artık X Y yok. Ne yazacağız? Taralıya küçük A küçük A. Birini buradan aldı. Birini buradan. E, taralı olmadığı için burası büyük A küçük A. Büyük A küçük A. Çaprazlama yaptığımızda büyük A büyük A büyük A küçük A olabilir. Şimdi bakalım arkadaşlar, burası olabilir mi? Mesela büyük A küçük A büyük A küçük A yazdım. E ne gelir? Büyük A büyük A gelebilir. Büyük A küçük A gelebilir. Diğerleri de öyle. O zaman otozomal çekinik özellik içinde nedir? Geçerlidir. Sınavda beklediğim bir soruydu arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.